Hocam ben profesörüm ya, bu işleri bilirim. Yok beyim, yok. O saat ve dakikaya varıldığı zaman ne şöhretler, ne namlar, ne formalar, ne sırmalar, ne mal ve servetler, ne makam ve cahlar, efendim ne sultanlık, hakanlık ve kumandanlık, hiçbiri ama hiçbiri geçmeyecek. Allah'a karşı ne yaptınsa onunla öleceksin. Kabirde onunla göz açıp Münker Nekir'e cevap vereceksin. Mahşerde topraktan onunla çıkacaksın ve mahkeme-i kübranın huzuruna onunla varacaksın. Ya muhterem kardeşim. Onun için bakıyorsunuz bazı kimse ölürken hep Allah, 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 La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diye ölüp gidiyor.